Gerçekten ibretlik bir manzarayla karşı karşıyayız. Görünen o, o ki görüşleri fark etmeksizin siyasetteki herkes bizden çok rahatsız. İktidar kurulduğumuz günden beri bizden çok rahatsızdı. Zaten biliyorduk. Eski H D P'liler, yeni Demliler zaten ezelden beri bizden çok rahatsızdı. Onu da biliyorduk. Son dönemde ise artık açıkça görmeye başladık ki meğer ana muhalefet partisi de bizden çok rahatsızmış. Hal böyleyken ittifak sisteminden beslenen bu kadar çok aktörü aynı anda rahatsız edebiliyorsak, etmişsek bu nedir biliyor musunuz? Milletimiz için çok doğru şeyler yapıyoruz demektir. Bugüne kadar karşımıza nice engeller, nice iftiralar, yalanlar çıktı. Türlü baskılarla, tehditlerle, linçlerle mücadele ettik. Defalarca durdurulmak, sindirilmek, susturulmak istendik. Hepsini teker teker aştık. Durmadık, yılmadık, yorulmadık. Ve Rabbime şükürler olsun ki bugünlere geldik. Yolumuza çöp kamyonları dizdiler, sokaklarda yürüdük. Elektriklerimizi kestiler, ışıksız salonlarda buluştuk. Sesimizi kısmak istediler, megafonla konuştuk. Hatta yeri geldi, sırf birilerinin tekerine çomak sokuyoruz diye sahipsiz kurşunlarla karşılaştık. Ve nitekim bugün de önümüzde yeni bir engel var. Bugün de birileri istiyor ki billboardsuz seçim kampanyası yapalım. Ama bu defa öncekilerden farklı ve ilginç olarak önümüze bu engeli çıkartan iktidar değil ana muhalefet. Bizi sansürlemek isteyen saray değil belediye. Bizi engellemeye çalışan Beştepe değil Saraçhane. Ya ne kadar da ilginç değil mi? Hadi bak, hadi canım, o kadar da olur mu dediğinizi duyar gibiyim. Heyhat oluyor. Maalesef oluyor. Şimdi gelin size olayın detaylarını anlatayım. Ekranda gördüğünüz görseller, şurada gördüğünüz görseller seçim kampanyamızın ilk aşaması için hazırladığımız billboard görselleri. Dört sloganımız var. Birincisi, tek adam baskısına da eş başkan kavgasına da mecbur değilsin. İkincisi, Cumhuriyete savaş açana da, teröre alan açana da mecbur değilsin. Üçüncüsü, yandaş medyaya da, yoldaş medyaya da mecbur değilsin. Dördüncüsü, hain diyene de, cahil diyene de mecbur değilsin. Muhteremlerin büyük karın ağrısının sebebi işte şunlar. Bir tane de benden olsun. Beşinciyi de ben eklettim. Saray sansürüne de, belediye sansürüne de mecbur değilsin. En komiği de ne biliyor musunuz?
Hayatında el tokatı yememişler. Bizim gibi demin saydıklarım binde biri. Arabası kurşunlanmış bir genel başkan olarak duruyorum karşınızda. Faili meçhul kaldı. Ne oldu? Belirsiz kaldı. Ve biz bunları vıy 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 mağdurum da mağdurum yapamadık. Yahu biz iğnenin deliğinden geçtik muhteremler. Hayatınızda el bebek gül bebek gelmişsiniz. Herkeslerse cici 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 yapmış. El tokadı yememişsiniz. Bizi mi korkutacağınız be? Bizi mi korkutacağınız? Bizi mi korkutacağınız? Her siyasi parti gibi biz de seçim kampanyamızın hazırlıklarını tamamladıktan sonra bir şirketle anlaşarak Ankara, İstanbul ve İzmir'de billboardlar kiraladık. Parasını ödeyerek kiraladık. Şirketle yaptığımız anlaşmaya göre standart bir uygulamayla belediyelerden onay alındıktan sonra billboardlarımız geçtiğimiz pazar akşamı asılacak. Pazartesi sabahı da sokaklarda görünür olacaktı. Ama ne oldu biliyor musunuz? Billboard görsellerimiz baskıya gitti. Ancak ne hikmetse basımı yapılan billboardlarımızın fotoğrafları çekilip birilerine gönderilmiş. Sonra da İstanbul'dan şirkete bir telefon gelmiş. İstanbul'dan. Peki telefonda ne denmiş biliyor musunuz? Bunları asmayacaksınız. Bunları yumuşatın. La havle ve la kuvvete. Üstelik sadece İstanbul'da değil, Ankara ve İzmir'de de asılmayacakmış. Ya sonra da eş başkanlık deyince kızıyorlar, alınıyorlar. Gelen bu telefonun üzerine şirket de haliyle korkmuş, tedirgin olmuş. Uygulanan bu korkutma taktiği size de bir yerden tanıdık geliyor mu? Referandum sürecinde toplantılarımız için kiraladığımız salonları hatırlayın. Partimizin kuruluş lansmanı için anlaştığımız ama sonra anlaşmayı iptal eden ünlü oteli hatırlayın. Hatta genel merkezimiz için kiralayacak bina aradığımız günleri hatırlayın. Ne kadar da nostaljik değil mi? Bu tip durumlarda prosedür gereği eğer belediye onay vermiyorsa sebebiyle beraber bir red yazısı kaleme alıp imzalı ve kaşeli şekilde şirkete, dolayısıyla bize iletmesi gerekir. Ama ne hikmetse lafa gelince kapsayıcılık ve şeffaflık abidesi kesilen bu belediyeden bize gönderilen ne bir red ne de bir onay yazısı olmadı. Konu şifahide kaldı. Sadece şirket gelen bu telefon sebebiyle billboardlarımızın asılamayacağını söyledi. İşte o nedenle çok yakın bir gelecekte bu kepazeliğin ihalesini şirket üzerine yıkarlarsa hiç şaşmayacağız. Çünkü biz zaten şirkete telefon açan Bu fevkalade cabbar arkadaşları kapalı kapılar ardında aslan kesilip iş icraata geldiğinde ise meydana çıkmaya cesaret edemeyişleriyle tanıyoruz zaten. Ama belli ki bunlar karşılarında kimlerin olduğunu unutmuşlar. Ben hatırlatayım. Biz on beş yıllık bir iktidarın en güçlü, en acımasız ve en baskıcı zamanında hiç kimsenin kafasını kaldırmaya bile cesaret edemediği bir dönemde sadece milletimizi arkamıza alarak tek adam rejimine karşı Cesurlar Hareketi'ni başlatan İYİ Parti'yiz. Biz haksızlıkla, hukuksuzlukla, adaletsizlikle mücadele etmek için mağdurun kim olduğuna bakmaksızın yeri geldiğinde Pınarhisar'a, yeri geldiğinde ise Saraçhane'ye en önde koşanlarız ve bunların o pis bedellerini ödeyenleriz. Biz Türk milletine dayatılan tüm kalıpları yıkan, tüm prangaları kıran, alıştırılıp kabullendirilen bir esaretin karşısında kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diye haykıran hür ve müstakil yepyeni bir siyasetin yolunu açanlarız. Şimdi buradan sizlere sormak istiyorum. Yıllardır ceberrut bir iktidar karşısında dimdik duran bizler. Şimdi onun kötü bir taklidine mi boyun eğeceğiz? Hadi oradan be, hadi oradan be. Türlü engelleri, dikenli telleri, yüksek duvarları aşan bizler. Şimdi bir çakıl taşına mı takılacağız? Hadi oradan be, hadi oradan be. Ateşten çemberlerden geçip bugünlere gelen bizler. Şimdi bir kibritle mi yanacağız? Hadi oradan be, hadi oradan be. Elbette hayır. Bunlar bize vız gelir, tırıs gider. Varsın onlar sırf doğruları söylüyoruz diye bizi dokuz köyden kovmaya kalksınlar. Biz milletimizle beraber evelallah onuncu köyü inşa ederiz. Varsın onlar saray gücünü de belediye gücünü de üzerimize salsınlar. Biz şerbetliyiz. Evelallah ikisiyle de mücadele ederiz. Varsın onlar iktidar ana muhalefet el ele kendi çalıp kendi söyledikleri, kazananı da kaybedeni de kendilerinin belirledikleri bu kayıkçı düzenini korumak için bizi susturmaya çalışsınlar. Biz milletimizin sesi olmaya aynen devam ederiz. Kimse merak etmesin. Varsın onlar, tüm köşeleri tutsunlar, tüm yolları kessinler. Biz yepyeni bir yolu milletimizle birlikte yürümekten asla vazgeçmeyiz.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.